Bu videoda sizlere Debian kurulumu nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Eğer siz de bilgisayarınızda Debian kurmak istiyorsanız bunu çok kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. İhtiyacımız olan şeyler USB bellek, Debian ISO dosyası ve Rufus programı. Dilerseniz farklı programlarla da ISO dosyasını USB belleğinize yazdırabilirsiniz. Ancak ben bu videoda Rufus programını kullanacağım. Siz daha önceden kullanıyor olduğunuz ve alışık olduğunuz bir program varsa bunu kullanabilirsiniz. Eğer hazırsanız Debian kurulumuna başlayalım. Debian kurulumu nasıl yapılır hep birlikte görelim.
Debian kurulumuna geçmeden önce işe USB bellek hazırlama işlemiyle başlıyoruz. Ben bu videoda Rufus programını kullanacağım. Dileyen arkadaşlar daha önceden kullanmış oldukları ve aşina oldukları bir program varsa onu tercih edebilirler. Ben buradan öncelikle Rufus programını açıyorum. Daha sonrasında Debian ISO dosyamı ben indirmiştim. Siz dilerseniz internetten kurmak istediğiniz Debian sürümünü tercih edebilirsiniz. Ben buradan ISO dosyamı seçiyorum. İndirilenler bölümünden. Dilerseniz burada UEFI veya CSM kurulum yapmak isterseniz buradan disk bölüm düzenini değiştirebilirsiniz. Ben buradan CSM kurulum yapacağım. Bu sebepten dolayı da MBR'yi seçiyorum arkadaşlar. Daha sonrasında herhangi bir ayar değiştirmemize gerek yok. Başlat diyerek USB bellek hazırlama işlemini başlatıyoruz. Buradan en yukarıdaki seçeneği seçin. Daha sonra OK diyerek buradan da verdiği uyarıya tamam diyerek USB bellek hazırlama işlemini başlatıyoruz. Bu işlem bittikten sonra USB belleğimizi bilgisayara takarak kurulum adımlarına geçeceğiz.
USB bellek hazırlama işlemini tamamladıktan sonra artık Debian kurulumuna geçebiliriz. USB belleğimizi bilgisayarımıza takıyoruz ve bilgisayarımızı USB belleğimizden başlatıyoruz. Buradan USB belleğimizi seçiyorum. Debian kurulum ekranı karşıma geldi. Buradan isterseniz graphical install diyebilirsiniz veya normal install diyerek normal bir şekilde kurulumu başlatabilirsiniz. Ben graphical install diyorum. Daha sonrasında karşıma dil seçim ekranı geldi. Buradan en aşağılardan Türkçeyi buluyorum. Daha sonrasında dil seçimi yaptıktan sonra karşıma bir uyarı geliyor. Kuruluma seçilen dilde devam edilsin diyerekten. Çünkü bu seçilen dil henüz çevirisi bitmemiş. Bu sebepten dolayı bu şekilde bir uyarıyla karşılaşıyoruz. Buradan evet diyorum. Yani Türkçe ile kuruluma devam ediyorum. Buradan konum seçiyorum. Buradan da klavye yapılandırmamı seçiyorum. Şu anda kurulum medyası taranıyor. Şu anda ağ donanımı algılanmaya çalışıyor. Şu anda eksik yazılım dosyaları olduğunu söylüyor. Muhtemelen bu Wi-Fi kartım olarak görünüyor. Buradan şu anlık hayır diyorum. Daha sonrasında devam diyorum. Buradan ağ yapılandırmamdan en yukarıdakini ben seçiyorum arkadaşlar. Yani Ethernet'imi seçiyorum ve devam diyorum.
Otomatik ağ yapılandırması başarısızlıkla sonuçlandı diyor. Buradan ben devam diyorum. Şu anda ağımı yapılandırmak istemiyorum. En aşağıdaki seçeneği seçerek devam butonuna basıyorum. Buradan makine adımızı girmemi istiyor. Ben Debian olarak kalmasını tercih ediyorum. Buradan parola oluşturmamızı istiyor. Root parolası. Ben buradan bunu dolduruyorum. Eğer boş bırakırsanız hata verme durumu olabilir. Ben yukarıdakine 1 yazıyorum ve aşağıdakine 1 yazarak devam diyorum. Burada kullanıcı adımı soruyor. Ben buna da user yazarak devam diyorum. Siz dilerseniz farklı bir kullanıcı ismi verebilirsiniz. Buna da tamam diyorum. Buradan tekrardan benden kullanıcı parolası oluşturmamı istiyor. Buna da 1 yazıyorum. Ve aşağıdaki kutucuğa gelerek tekrardan 1 yazıyorum ve şifremi onaylıyorum. Şu anda disklerim algılanmaya çalışılıyor. Burada diskleri benden bölümlendirmemi istiyor. Şu kısımdan yardımcı ile diskin tamamını kullan diyorum ben. Devam diyorum. Burada takılı olan disklerim karşıma geldi. En aşağıdaki benim USB belleğim. Yukarıdaki ise benim 240 GB'lık SSD diskim. Buna devam diyorum. Buradan tüm dosyaları tek bölümde diyerek kurulum işlemini burada yapabilirsiniz. Ben bunu tercih ediyorum. Ve tekrardan devam diyorum. Daha sonrasında bölümlendirmeyi bitir ve değişiklikleri diske kaydet diyerek bölümlendirme işlemini tamamlıyorum. Değişiklikler diske kaydedilsin mi? Evet diyorum. Buna devam diyorum. Şu anda kurulum işlemim başladı. Burada paket yöneticisini yapılandır diyor. Bir ağ yansısı kullanılsın mı? Buradan hayır diyerek devam butonuna basıyorum. Buradaki kısımda da paket kullanım anketine katılmak ister miydiniz diyor. Buna da hayır diyerek devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yazılım seçimi yapmamı istiyor benden. Ben sadece temel şeyleri kurmayı şu anlık tercih ediyorum. Siz dilerseniz diğer yazılımları da işaretleyerek kurulmasını sağlayabilirsiniz. Ancak ben onları kullanmayacağımdan dolayı şu anlık sadece temel olanları kurmayı tercih ediyorum. Ve kurulumun da daha çabuk bitmesi açısından devam diyerek sonraki adıma geçiyorum. Gördüğünüz gibi kurulum işlemi başarılı bir şekilde tamamlanmış oldu. Buradan devam diyorum. Gördüğünüz gibi Debian işletim sistemi başarılı bir şekilde açılmış oldu. Buradan giriş yapıyorum. Ve masaüstü ekranım karşıma geldi. Artık Debian işletim sistemimi kullanmaya devam edebilirim. Dilerseniz eksik olan programları, yazılımları yükleyebilirsiniz. Dilerseniz artık işlerinizi halletmeye de başlayabilirsiniz. Kafanıza takılan soru ve sorunlar varsa yorumlar bölümünden bana iletebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.